Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda, YouTube özel bir videoda Pummel Party serüvenlerinden yenisiyle karşınızdayız. Ben Deniz Hayvız Boy, yanımda çok sevgili Karay Kayan, Watson Kapsın, Cansu Kaplan ve Berfin. Berfin hiçbir şey bulamadım. Berfin bu hal ne yani, bunu hiç hiç yakıştıramadım sana yani. Gözlerle hiç uyumlu olmamış saçlar yani, neyse.
Ben yine böyle.
Pummel Party'de şu ayarlarda efendim, onu da bir göstereyim. 5 kişiyiz, drift haritasını deneyeceğiz. 15 tur sınırlaması koyduk. 3 kupa alan kazanır. 30 saniyede süre şeklinde başlattım. Şimdiden sizden ricam bu videoyu, yani Pummel Party'yi seviyorsanız ve bu tarz böyle board game'lerin daha fazlasını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. İlk defa kanala geldiyseniz bu videoyla da kanalda bir sürü ama bir sürü board game'ler de var halihazırda ve bir sürü oyun videoları da var. Bir de ben askerdeyim. Bu videoyu izliyorsanız stok yaptım. Stok videolarımdan bir tanesi bu. Space. Aa, iki attık işte ata ata. Bravo. Yalnız harita ne kadar güzelmiş kız.
Arkadaşlar bir attım, bir.
Harita çok güzel.
Ben bir attım ama.
Aa, bir de yorumlara ne yazmayı unutmuyorsunuz?
Ah.
Şu anda sizce kim kazanacak?
Yorum.
Hayır, yorumlara yorum. Şu anda kimin kazanacağını?
Yorumlara hayır Alp şey yazsınlar. Seni ne kadar çok özlediklerini sen askerdeyken.
He, ama ya bu video ilk gelirse, bu video tak diye ilk gün.
He. Olsun yine de özlemeyecekler mi?
He?
3 gün, 4 gün, 5 gün neyse.
He. Ben bu oyunu nasıl oynandığını unuttum bu arada. Onu ne yapacağız Cansu? He.
Ya zar atıyorsun, gidiyorsun mini mini şeyler var böyle.
Ha, bir de oyunu bu arada Watson biliyor galiba ama Berfin bilmiyor. Ama olsun, önemli değil. Ne kadar zor olabilir ki zaten.
Evet, ben hiç bilmiyorum.
Hiç izlemedin mi de? Mesela bak buraya gelince hop böyle oluyor.
Ya bir kere
Solda canlarımız var görüyorsun. Anahtarlarımız var Berfin. Sonra mesela bak Q ile item kullanıyorsun Berfin.
Görüyorum.
E ile inventörünü kapatıyorsun Berfin. R ile haritayı görüyorsun Berfin. Ondan sonra cıma cıma Space'te hop basıyorsun zara, hop ikiye atıyorsun Berfin.
Hop 2 atıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun artık.
Oh, hiçbir bok yapmıyorsun.
Bu olmayacak işte.
Bomboş tur geçiriyorsun.
<chuckles>
O sarı sarı böyle bir ışıklar var ya, o da sana gitmen gereken yolu, yani en kısa yolu gösteriyor şeye giden. Bu kasaya giden. Kasaya gidip anahtarlarına kupa kazanman gerekiyor. Mantık bu Berfin. Anladın mı Berfin?
Tamam, anladım.
Ve kasayı açmak
Böylelikle bu arada YouTube'da oyunu bilmeyenleri de anlatmış olduk. Koray buyur efendim.
için de en az 40 anahtar gerekiyor.
Aynen öyle.
Geldim Berfin yanına.
Hoş geldin Cansu.
Cansu yani en azından siz ileri gidip ama can bastınız yani. Ben çok geride kaldım.
<chuckles>
Heh, bir de her tur böyle mini game'lerimiz var.
En azından canın gitmedi.
Mesela bu mini game'de sol altta hemen kontrolleri gösteriyor.
W A
Işıktan kaçın.
Hı hı.
Buggy buyurun.
Tamam.
Boogie Woogie. Işıktan kaçıyor muyuz?
Evet.
Evet, evet, evet.
Işıktan hayır hayır. Hayır özür dilerim. Işığın içine girmeniz gerekiyor.
Ha, Alp
<chuckles>
Bir dakika Alp hangisi hangisi bir dakika.
yanlış anlatıyorsun ama.
Işığın içine gir.
Alp'i takip et.
İşin içinde gez Berfin.
Ya ama bir şey diyeceğim.
Evet öyle devam.
Bu çok ayıp ya.
Bravo Berfin.
Alp var ya büyük ayıp etti.
Ama yaptığınız çok ayıp.
Ne alakası var abi? Hayırlı olsun hediyesi.
Alp harbi ayıp etti.
Böyle hayırlı olsun mu olur?
Arkadaşlar hayırlı olsun.
İnşallah kaybedersin Alp.
Alp
Hayır hayır Berfin, ey, Allah bu işi karıştırma.
İnşallah kaybedersin.
Arkadaşlar siz hiç ehliyetinizi kemirmediler mi hayırlı olsun niyetine? Bu da onun gibi bir şey yani.
Ben hiç ehliyet almadım.
Alp büyük ayıp etti şu an.
Ay yandım.
İnşallah kaybedersin Alp.
Yanan Cansu'ymuş, ben renkleri karıştırdım ki ben sandım ya. Hareket etmedim.
<chuckles>
Oğlum çok iyiyim ben. Watson yine dünyanın en gereksiz oyunlarında köpek gibi oynaması peki.
Abi dur dur. <chuckles>
Yani klasik bir Watson movement değil mi bu? Anam anam anam.
A!
<laughs> Yan yanaymışsınız ya.
Ben mi aldım? Kim kazandı? İşte o.
Sen kazandın.
Helal lan Watson.
<chuckles>
Helal lan.
Helal lan Watson. Batılcan'ı yolla Alp'e.
Ray Watson yo. Lan niye bana yollasın siz orada iki kişisiniz. Sizin aranıza atsa. At patlıcanı ikisinin arasına Watson'ım.
Atarsa o da damage yer.
Abi hemen kullanmayacağım.
Öyle mi Watson? Oo noniko.
O! Ne o silah?
Önce şunu bir alayım ben.
O ne lan?
Bak bak
Ne lan?
Tamamdır.
bak.
Asa mı o?
Watson biliyorsun ki en sevdiğim arkadaşım sensin.
Asa aldı, ne işe yarıyor?
Oğlum
Tavşanla
Şuraya da bir
adamın
aran asa mı?
ver. Evet.
Watson, Cansu'yla tanışmadan önce benim kanalımı keşfettiğini hatırlatmak isterim. Hani belki bir arkadaşlık, dostluk kurmak istersen haberin olsun diye söylüyorum.
Yalan söylüyor.
Watson geçen gün seninle kim buluştu? <clears throat>
Watson.
Merhabalar.
Neyse.
Watson senin kime İskender borcun var?
Watson. Watson ben iddiamı söylemiyorum bile.
İşte o yüzden Cansu abla değil. Ledi. <chuckles>
Hani haberin olsun.
Cansu'dan kaç.
Ay.
Ya.
Al Watson'a helal olsun.
Helal.
Watson borcunu sileriz yavrum.
<laughs> Abi öyle bir sıralanmışız ki yani burada birisi bize vurmaya çalışsa. Baksana ilerleyemiyoruz birbirimizden.
Hayda.
Watson hepimizi kemirdi.
Abi şuraya bir patlıcan atsam.
Oğlum adama git.
<chuckles>
Bak Watson sana
Ya var ya, bu oyunu Watson kazanırsa çok sert konuşacağım ama ya. Artık kazanmak istiyorum.
Watson kazanacak bu arada.
Oğlum kendi yayınlarımda,
Bu ne abi?
<laughs> Watson.
kendi videolarımda oyun kazanamıyorum ya.
Allah Allah.
Ne oluyor Watson'a?
Öksürme be sen de üst yüzümüze yüzümüze. Korona adam. WASD space sol click. Tamam. Elmas topluyoruz.
Amacımız ne?
Elmas.
Hazine arıyoruz.
He.
Kumdan elmas.
Tamam. Kumdan elmas.
Özür dilerim, özür dilerim Berfin. En yüksekte kalmaya çalışıyorsun. Kum.
Ee.
Ben aşağı gidiyorsun, aşağı kazıyorsun direkt.
Tamam canım, teşekkür ederim.
Merhaba Berfin.
Git Alp yanımdan.
Abi öyle mi olduk şimdi?
Hep böyleydik.
Sol klikle çekebilirsin Berfin. Hop elmas K. Buldum K. Merhaba Berfin, aldım elmasını. Oğlum benim elmaslarım çalışmıyor mu?
Kimden bu Watson? Ben niye hiçbir şey bulamıyorum?
Ben de. Ha, buldum.
Ben de bulamıyorum.
Lan elmasım aşağı düştü.
Dur dur.
Ver lan.
<laughs> Çalamadım ya. Ha Berfin teşekkürler.
Nasıl? Ya Koray.
Önünden alabilir, önünden alabilir. Dikkat et.
Ama elmaslarım çalınıyor.
Aha burada bir tane Watson buradaymış ya.
Bu oyun. Bu oyun bana karşı oynuyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Niye herkes çok sessiz?
<laughs> Tryhard hazine avı.
Herkes elmas bulmaya çalışıyor.
Hakikaten ne bu böyle yani?
Hepimiz en altta mı kaldık?
Ben en üstteyim, salak salak.
Evet.
<laughs> Kolay
Hayır hayır hayır. Watson hazineyi bu.
Allah.
gelsin.
Ya ben bu oyunu gerçekten oynamam ya Watson'la bu oyunları.
Kolay. Kolay gelsin abi.
Abi hayır ya.
Ay yine mi varsın ya?
Ya arkadaşlar hayır ya.
Kolay
İnanılmaz.
Yalnız hiç 5.
gelsin.
yok yani, 3 tane 3. var.
Ben en sonuncu nasıl oldum ya?
Adam her şeyi aldı. Ruhumuzu aldı lan.
Abi ben şununla bir başlamak istiyorum artık izninizle.
Neyle abim? Abim neyle abim? Abim. Abim ne yapıyorsun?
Batsın.
La.
Ne yaptın oğlum? Ne yapıyorsun?
Batsın.
O ne lan? Lan o ne? Lan bana niye vur? Kime vur? Ne oluyor lan?
Onu mu?
Ritüel yaptı adam.
Hayır hayır. Ritüel yaptım. Durun durun daha
Oğlum
Oğlum bu
başlamadım.
Ghost Exile oynamıyoruz lan.
Aa sikome.
Oğlum
<laughs>
Ben onu atıp şöyle
yanlış oyun bu.
Lan yanlış oyun.
kaçayım. Size iyi oyun.
Alp biz mahvolduk, haberin olsun.
Abi o Koray biz ölmedik mi?
Biz arkasında kaldık, o çok sıkıntı.
<laughs> Size kolay gelsin orada.
Koray bırakma beni Koray.
<laughs> Hayır hayır, oraya gitmeyeyim.
Koray.
<laughs>
Allah'ım bu işin sonu bana patlamaz inşallah.
<laughs>
Berfin bir atsana, önümde dursana.
Tamam.
Oha. O tamam. Mesela nereden gideceğini bak görüyorsun.
Alp sana güveniyorum. Alp sana güveniyorum.
Bekle bekle. Oh.
Ya oğlum.
3'e attım.
Gitmeden önce Cansu'yu hediye mi bıraksam diyeceğim de. Neyse Cansu'yla aramı iyi tutayım şimdilik. Görüşürüz Koray.
<laughs>
<laughs>
İnşallah tavşan sana saplar.
<laughs> Cansu. Ne olur la 2 falan atla.
He. Koray geliyorum Koray.
Anahtar işte.
O ne ya? Onu anlatmadım.
O oraya mesela geldiğin zaman iki tane seçenek sunuyor oyun sana. İşte rakip birisi buraya geldiği zaman canı mı gitsin, anahtarı mı gitsin? <laughs> Oha.
Okey.
Beni sevmiyorsunuz mu lan, o kadar mı?
Koray.
Koray görüşürüz Koray.
<laughs>
Mesela buraya gelince de hop. Heh. Abi Watson yeter.
<laughs> Her yerden sömürüyorum abi.
Koray.
Allah.
Aa.
<laughs> İşte bu.
Oğlum.
Tek attı Koray.
Şimdi Koray ta en başa gitti Berfin. Bu da böyle bir oyun işte. Böyle pis bir oyun. Harita enteresan bir haritaymış.
Şimdi 2 alayım da gör.
Bu haritayı da ilk defa oynuyoruz bu arada. Tekrar hatırlatırım. Şimdi engellere çarpmadan ileriye doğru gitmeye çalışıyoruz.
Abi
Parkur.
Berfin redini ver.
bu benim favori oyunum bu arada.
Oğlum Watson çok güçlü ama Watson biliyor.
Diğerleri neydi?
Watson biz niye oyun aldık?
Diğerleri öyle sıradan oyunlar abi.
Valla ben Watson'dan rahatsız olduğumu dile getirmek istiyorum. Çünkü hakikaten Watson bokunu çıkardı yani hilenin.
Berfin süperiz.
Bir önceki oyundaki Koray gibi yani.
Spoiler vermeyelim.
Spoiler vermeyelim. Hangi oyun olduğunu söylemedim Koray, bir sürü oyun oynuyoruz.
Bilemezsin. Çok iyi gidiyorum.
Oğlum siz haritanın dışına çıktınız.
Ben kendimi göremiyorum arkadaşlar.
Ben göremiyorum kendimi.
Alo.
Sadece D'ye basıyorum şu an.
Tamam.
Lan ben neredeyim?
Kırmızı kim kırmızı? Oğlum shift falan yok değil mi?
Benim.
Sadece WASD.
Sadece WASD. Ama ben full ilerideyim. 1100 puan yaptım, kendimi göremiyorum.
Evet.
Ya.
Ben kendimi çok iyi görebiliyorum. Hiç iyi değilim.
Alp.
Arkadaşlar ben galiba takılmadan gidiyorum.
Yani herkes devam etsin abi. Bir tek ben öleyim, tamam mı?
Alp.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Ben bitirdim galiba.
Yani millet D'ye basılı tutup oyunu ilerletiyor. Benim öldüğüm yere bak yani.
Ay. Hayır. Oh.
Kolaydı.
Kaçıncı oldu?
Allah'ım ölmedim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim
Aha.
İkinci güzel.
bak. Bak, bak bir şey söyleyeceğim ama Watson'ın burada ikinci olması hal. Ben kendimi göremedim abi.
Ben de
Cansu.
Ben de göremiyorum.
görmedim ama.
Ben artık eski kompetitifliğimi bıraktıktan sonra bozdum mu?
Çok.
Artık bana bir anahtar ya, ne olur ya.
Ben şunu bir yapmak istiyorum. Bana bir şundan.
Baksana. Ha.
Yo yo.
Atsın.
Size bulaşmayacağım.
Agam, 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 agam.
Bana bir şundan. 8 olur.
8 yetiyor mu? Yetiyor mu?
Yetmiyor galiba.
Yetiyor mu?
Yetiyor.
Aldı adam.
Yetiyormuş.
Yetiyor ya.
Adam ilk kupamızı aldı.
Adam yetiyor
Teşekkürler.
Hızlı.
Al abi, hayırlı olsun.
ya.
İlkin hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler abi, teşekkürler.
İlkin hayırlı olsun kardeşim. Sağ üstte de hemen turları görebilirsiniz bu arada. Şu anda 4'te 15'teyiz.
O çok ters attı.
<laughs> Oo.
Oyun atıyor.
Neyse ki teleportun var.
<laughs>
Üzüldün galiba.
Evet.
Yani şimdi bir şey söyleyeyim.
Oğlum oraya nasıl gidiyoruz?
Tam böyle yol ayrılım ne böyle daha en baştan mı döneceğiz?
Daha. Evet, oraya bu arada hiçbir yol yok oraya.
<laughs>
Devir döndü.
Ne bir döndü harbiden.
Koray'ın işine geldi bu.
Watson TP atacak ki. Şerefsiz hazırda bekliyor.
TP yalnız ha, TP.
TP.
Yok ya Watson çok... Ben çok kötü oynadım. Ben niye bu kadar kötü oynadım ya?
Cansu.
Ama şanssızım.
Berfin.
Cansu.
3, 4, 5.
Dağdan gitti şu.
<laughs> Berfin.
Hı. <laughs>
<laughs> Gir gir, bir şey olmaz, gir. Gir, yabancı değil, gir.
Cansu.
Bir şey olmayacak ya.
Birazcık enektarlarını aldı.
Değdim.
Al işte, benim de yani iki parça yanda olsam olmaz mıydı?
Değdim.
Ben şimdi ta tüm yolu dönüp dolaşacağım abi.
Kalp harbiden.
Benim envanterim niye bu?
Ya Cansu bırak artık beni ya.
Ben bir şey yapmadım.
Gel Alp gel, bir şey olmaz gel.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Ben bir şey yapmadım.
Tavşan. <gasps>
A! Tavşan Berfin'e.
Hayır.
Lan daha çok geride, daha çok geride.
Hayır.
Sakin sakin.
Of.
Kim o? Arkadaşlar ileriye koşma. Bunu bilmeyen yoktu. WASD shift'le koştun. Ready verilsin. Watson ready ver koçum.
Çiftle koştun.
Koşma yok bu arada. Ama psikolojik olarak koşuyorsunuz şimdi.
Tamam, Watson ready vermediği için ben force start yaptım. Force start hakkımı kullandım.
Ben Watson'ın banlanması taraftarıyım.
Oğlum ben shift'e ben de psikolojik olarak basıyorum.
Biri önden başladı ile.
Yalan yok, ne yok.
Ne?
Ne?
<laughs> Nasıl?
Bana mı dedin?
Kim?
Çok korkuyorum.
Ben de.
Ananı satayım.
Biri düştü.
<chuckles>
Oğlum hile yaptı bak, Watson hile yaptı orada, soldan zıpladı.
Watson görüşürüz koçum.
Ha, sağdanmış.
Ananiko!
Gidemedim gidemedim, düştüm ben orada.
Ananiko!
Şansı.
Geldim, yine yarıştayım.
Ay.
Oğlum Watson çık ulan artık hayatımızdan, çık ulan artık.
Oğlum ben salak mıyım?
Dur dur abi, birinciliğe gidiyorum. Şunu birinciliği de alayım çıkarım.
Watson git lan.
Oğlum artık bir Watson düşebilir mi lütfen?
Hadi.
Watson niye düşmüyor abi?
Full dikkat, full dikkat.
Hayır hayır Watson düş. Watson fu fu fu. W A S D W A S D S S X B C D Y D D B S yumuşak G.
İttir oğlum ittir ittir, yumruk yok mu bunda?
Aa. Lan.
İşte bu.
Oğlum ben çok arkadayım.
Ya Watson artık git artık Watson git.
Burun farkıyla aldı adam ya.
Dövebiliyoruz mu biz bu adamı ya?
Gel
Ya
Abi ben oyunumu
bak.
resmen burun farkıyla aldı.
buldum galiba.
Arkadaşlar Berfin nerede?
Berfin?
<laughs>
Berfin. <laughs> Kanka Berfin yok.
Ben başaramayacağım galiba.
Abiler Berfin ciddili yok geride.
Ay geldi sonunda.
<chuckles>
Geldi.
Yaşam belirtisi.
Neredesin lan?
Berfin sakın heyecan yapma.
Berfin'le koş.
Berfin koş.
Ay.
Bravo Berfin be.
<chuckles>
Bravo. Arkadaşlar Berfin'i biz oylamayalım. 3 evet. <laughs>
<unintelligible> Denedim ama.
Watson her şeyi aldı. Her şeyi, her şeyi aldınız abi.
Aldım.
Bravo size. Al işte.
Berfin gel.
Hı hı.
Kardeş kardeş oynamayalım.
Tamam.
Ya ben anlamadım abi. Böyle hani böyle ya neden yani Watson mesela, anladın mı? Al işte onu. Ya. <laughs>
Ne neden abi? <laughs> Şuraya da bir...
Ya az evvel koymasanıza.
Tamam dur bekle geliyorum. Arkadaşlar bakın. Yorumlarda şu anda ben orada hani Watson yazmadıklarını çok iyi biliyorum. Onlar da beklemiyorlardı Watson'ı. Kimse beklemiyordu zaten, bu şans. Geliyorum.
Geldi.
Bana güvenen bir iki kişi var. Onlara teşekkür ederim ben şimdi.
1, 2.
İyi.
Ya al işte, al işte.
Batsın yorumlar oynuyor.
Teşekkürler abi.
Abi ben sadece haritada dolanıp anahtar veriyorum herkese. Al işte.
Lütfen abi, ben herkes miyim?
Cazı.
Ya Watson git lan.
Teşekkürler.
Cazı.
Berfin at at 3 at at 4 at.
Gel gel sen de gel. Oh oh.
Ödemeyenler varmış aramızda. Onlar da elden ele.
Ha!
Havaya bak nasıl birden oyun keyfini getirdi.
Koş.
Kendine şey buldun. Kaktüs.
Tavşan hoş.
Ne kötü. Tavşan koş.
Şavşan. Şavşan şavşan. Akıt. Ne geldi?
Aa.
Bunu da yaparsın canım.
Altı
Bunu da yaparsın.
Ya
Ya ben bunu
Bunu da yaparsın.
Tricky.
Yaparız abi,
Bir dakika
yapamam.
o problem değil.
neydi? Tuşlar neydi?
Space space. Hiçbir şey yapmıyorsun. Tek tuş.
Space, sadece space.
Berfin niye yukarıda?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Watson bu oyunu daha önce oynadın mı?
Pamela mı?
Hı hı.
Evet abi.
Kötüyüm.
Bir şey söyleyeceğim. Biz burada ne yapıyoruz? En yukarı mı çıkarmaya mı çalışıyoruz?
Evet.
Yani Cansu hiç mi oynamadın?
Bunu hatırlamıyorum.
Hani...
Arkadaşlar Alp çok iyi.
Oo. Geliyorum abi, bekle. Gelemiyorum, bekleme.
Gelemiyorum.
Alp fazla iyi. Ben çok kötü bir şey istiyorum.
Bekleme diyor evde. Arkadaşlar Koray penis yaptı efendim.
<laughs>
Yukarı çıkaracağız mı çıkarmayacağız mı?
Ben de.
Çıkaracağız çıkaracağız.
Ben yine dolandırılıyormuşum gibi hissettim.
Ah koyamadım. Son blok çok zor. Kolaydı.
Gittim. Lan ben o değil miyim?
Hayır.
Nasıl lan?
Ya sağ.
Cansu sen en sağdasın altta.
Oğlum ben turuncuyum. Allah kahretmesin.
Kolaydı. Koray ikinciyim. <laughs> Arkandayım.
Alp sana ne oldu?
Abi ben full ona baktım ya. Ben full ona baktım ama.
Kanka bilmiyorum, bilmiyorum.
Ya ben Koray'a baktım.
Oğlum ben ne yaptım?
Berfin.
Watson aşırı.
Ya abi.
Apartman dikmiş ya.
Arkadaşlar Cansu benim psikolojimi bozdu, güldürdü beni.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. 2 saattir ben oraya basıp ona space basıyorum ya.
Kıyamam.
Oğlum turuncuyum ben. Koray niye sarılıyorsun?
Oyunu zaten Watson'la Koray oynuyor zaten. Ben keyfime bakıyorum abi. Ben eğlenceme bakıyorum. Aç lan hediyeyi.
Ya şu an çok sinirlendim.
Aç lan hediyeyi.
Tarım yok ki.
Ha.
Aa varmış şimdi gördüm.
Salak.
41 olmuş son şey.
Artık yok.
<laughs>
Onu da alayım ben, teşekkürler vergi için.
Benim çok moralim bozuldu ya.
<laughs>
Abi hazır buradasınız.
Ben de diyorum ki ne kadar güzel gidiyorum.
Yapma. Sen de etkilenirsin.
Lan.
Sen
Ha. Of.
Güzel, teşekkür ederim.
Güzel asist var.
bir şey söyleyeceğim.
Watson pis
Cansu.
Alp biliyorsun.
oynuyor.
Cansu. Evet, bu bize savaş başlangıcıdır yani.
Biliyorsun. Metropol kardeşliği.
Metropol kardeşliği back in business. Actually always in business bro.
Alright.
Ben burada Koray'a güvenerek böyle bir müdahalede bulundum.
Yetmiyor Alp. Alp yetmiyor. Alp yetmiyor.
Hayır, hayır.
Ulan bak Q'ya basınca geri almıyormuş.
Alp bize de.
Geri almıyormuş Cansu. Geri alma tuşu değilmiş. He.
Koray ittifak, Koray ittifak. Eyvah, benim kazanmam lazım bunu.
<laughs>
<laughs>
Bursa bak.
Bir Watson orada bir geçeyim de.
Bitches. Bitches Watson.
Ha, Berfin kendini korumaya aldı. O almadı.
Berfin oyna Berfin. Hiçbir bok yok.
Aldı, aldı. Ben Q'ya basıp geri Q'ya basınca bırakır zannettim de E ile bırakıyordu. Onu unutmuşum.
Arkadaşlar çok gittiniz ama.
Havasından kaçtım.
Cansu ne var sende?
Kanka yakın bir şeylik yok. Ben de bir...
Ya git akıt akıt Cansu bas. Kaplan bas. Hır. 1, 2, 3, 4.
<laughs>
Can iyidir.
İyi, Johnny.
Ben 10 canda kaldım. 16 can. Tavşan.
Tavşan gelme.
Şavşan. Aa sağa gitti o.
Evet.
Ha güzel salak tavşan.
Aa o bana dönmesin.
İnşallah Koray, inşallah.
<laughs> Bastım.
İnşallah Koray.
Aa.
Hayır hayır, dönmez dönmez Koray.
<laughs>
Tavşan var.
Arkadaşlar anahtar topluyoruz labirentten.
Ben burada kötüyüm ya.
Kolay harita.
En sevdiğim.
Koray git başımdan bak ben seninle kendimi karıştırıyorum.
<laughs> Cansu, Cansu git buradan.
<laughs> Sen de kendimi karıştırıyorum diyor ya.
Yani renkler bir insan anca bu kadar aynı olur ya.
Ya sen yine Koray'a bakarak iyi ilerledin bence.
<chuckles> Arkadaşlar ne bu tryhardlık ya? Kimse konuşmuyor.
Sus sus abi, ben bundan sonra böyle abi, ondan sonra diyecekler ki Alp sen eski ihtişamını kayıp mı ettin yavrum diyecekler bana.
İhtişam.
Şunu ben alayım abi, teşekkür ederim.
İhtişam nedir?
İştahım gibi oluyor.
İhtişam abi, iştiham ne?
Bismillahım gibi.
Ayrıca benim o Watson'ı geçmem lazım bu el.
Geçtin abi, geçtin ya.
Geçtin mi? Kucağıma oturdun mu şimdi Watson?
Buradan dönmez. Evet. Abi <laughs> öyle demesek.
Son anda Cansu'yu geçti.
Aa, öyle dedim bile.
3-8 ne ya? Bitti galiba.
Bir tane anahtar kaldı.
Berfin sus. Bırak.
Herkes de oraya gidiyor ya.
Haha Berfin.
Aa!
Üçüncü olsun.
Bence bir yerde bir anahtar daha var ha.
Bence bitti. Aşağıda yok hiç.
Ama saniye ama tamam. Woo! Alp'in comeback'i bu. Alp'in comeback'i. Hadi.
Neyse ikinciyim Alp.
Hadi ama millete teleport gelir, bana patlıcan geldi.
Bendeki ne?
Neydi gör.
Ay gülen suratlı bir bombişim var.
Şimdi öncelikle şöyle bir başlangıcımızı bir yapalım.
TP'yi çektin.
Yapmayalım, yapmayalım.
Teleport gelsin bana bir.
Aa.
Güzel. Ben onu geri alırım abi.
Tam teleport gelmiyor.
Oo.
3, 4, 5, 6, 7.
Merhaba.
Hayır, aldı geri, aldı geri.
Teşekkür ederim.
Birazını aldı ama birazını. Şimdi Cansu seni orada bir tokatlasa, çünkü sıra yok, bir dakika, sıra kimde olacak? Oha! Wrecking Ball.
Watson'da olacak.
Bana değil, bana değil, sana Watson'a, benim
Ona değil, ona değil.
Nasıl değiştiriyorum?
düşmanım. Değil.
Hayır hayır,
Cansu'ya, Cansu'ya.
AD mi?
canı az, canı az.
AD, W A D ile mi öyle bir şeyle?
Hayır, ona değil. Evet, Watson'a, Watson'a.
Berfin abla ben sana bulaşmadım.
Koray'ın önünde Koray.
Berfin abla ben sana bulaşmadım.
Watson'ın canı full.
Koray'ın önünde Koray da olabilir.
Watson canı full.
Koray'ı öldürmeyecek ama Watson'a vur.
Ben sana bulaşmadım.
Benim anahtarım yok zaten. Alın.
Q'la.
Koray ölmek üzere.
Koray.
Koray ölmek üzere.
Watson'a, Watson'a.
Can niye?
Watson'a.
Neden ölmek üzere?
Koray ölmek üzere.
Watson'a.
7 saniye, 6 saniye. Sakın panik yapma.
Pardon, ben yanlış yana bakıyormuşum.
5.
Wow!
Ama bu haksızlık ama o.
Sen herkesin içinden geçtin. Herkes sana bir minik düşman.
Ben
Şerefsiz.
Al işte, adamdan alıyoruz, geri alıyor.
Merhaba. Lan anahtarlarımı bırak.
olur olur.
Başladığından daha fazla anahtara sahip darbe yemeden önceki halinden.
Zaten benim çok az anahtarım vardı.
Allah.
Ben bunları şimdi kullanmayacağım.
Hey tamam olur.
Ben
Ya
Ben yavaş yavaş adım adım.
bunları sana bıraktım.
kullansan kaç yazar Watson?
Abi bir de buradan da anahtar aldı. Oğlum bu çocuk ne bu ya?
Hile lan bu.
Bu nasıl bir şey?
Şanslı Lale.
<laughs> Lale mi?
<laughs>
Abi Koray, Koray.
Şanslı lale.
Lale.
Oğlum Koray gidiyor, Koray. Watson teleport açıp
Koray hediyeyi açıp da kazanırsa. Ah tamam. Oy oy.
Anahtarım hala yok ki. Şimdi alacağım.
Oy.
Açamıyor galiba ya.
Bunları niye alamıyorum?
Onlar senin anahtarların oğlum.
Abi doğru, ben öldüm.
Koray'ın teleportu var mı?
Lan geliyorum, anahtarım yok.
Evet, Koray'ın teleportu var ama.
İmdat.
Var mı yok mu?
Koray, Watson geliyor.
Oğlum Koray'ın anahtarı yok.
Benim teleportum var. Benim anahtarım yok.
<laughs>
Neyse bu oyundan sonra olacak.
Koray o zaman boşuna TP atma bana. Ben alayım onu.
Sen atarsan ben sana geri atarım.
Mantıklı.
Ama Bursa kardeşi.
Oh, afiyet olsun Cansu.
Yo, orayı salmam.
Ama o Koray
Cansu hayırlı olsun
Oh.
böyle mi konuştuk?
ya.
Sağ ol.
Cansu afiyet ya.
7. turdayız bu arada arkadaşlar. Neredeyse turlarımızı
Aha.
Lan gelme gelme.
yarıladık, haberiniz olsun.
Koray.
Allah.
Ha,
Yok yok Koray sana
Koray.
daha varmış lan.
gelmez oğlum. O okları takip ediyor.
Ne bu?
Turon diye bir film vardı, hatırlar mısınız? Çizgilerimizle bizi öldürmeye, bizi öldürmeye çalışıyoruz benim anladığım kadarıyla. Arkadaşlar kimi sıkıştırmamız gerektiğini çok iyi biliyorum.
Koray bak kendimi seninle karıştırmak istemiyorum.
Biliyoruz biliyoruz.
Cansu sağ alttaki sensin. Ben salağım.
<laughs> Estağfurullah.
Yanlışlıkla sıfır çizdim.
A.
Berfin bravo, birbirimizi öldürdük Berfin.
<laughs>
Yani Berfin.
Oradan Cansu nasıl kazandı?
Ben nasıl kazandım onun hiçbir fikrim yok.
Watson birbirimizi mi yiyoruz Watson?
Bir tık.
Berfin birbirimizi... Beni mi yedin Berfin?
Berfin gerçekten yani beni mi yedin sen de?
Ama ben ikinizi nasıl yedim?
Aa, dönemedim, dönemedim.
Watson da yedi. Berfin'e bak, Berfin'e bugünü bekliyor yani.
Ya.
Ne yaptın kız, antrenman mı?
Ah.
Bu oyunu buymuş meğersem.
<chuckles> Benim oyunum buymuş.
Ya Berfin git.
Aa, lan yanlış tuşa bastım.
Koray! Cansu, Watson yaşıyor Cansu.
Ben yine
Ananı satayım.
Abi bana gel.
<laughs>
Ya Alp.
Tren de eziyormuş.
Aa bastım T'ye.
Cansu.
Gittin ellerinde
Teşekkürler, teşekkürler.
Bastım.
Watson'a verdin mi? Aha.
Bastım.
Aa, nasıl?
Aa, hadi bakayım aslan parçası.
Ben hediye paketime güveniyorum bu arada.
Yalnız ikisi de... Evet bu arada ikisi de çok güzel hediye aldı.
Oo.
Şimdi sıçtık.
Bir dakika şimdi ben Koray'a gitsem.
Koray sana geri gelse.
Ben geri geleyim.
Ama teleportlarını harcarsın en azından Cansu.
Kendi kendine harcarsın Cansu.
Hayır.
Bunlar Alp'e yarar.
Oğlum ben ya harcamıyorum.
Hayır ben varım, ben varım. Metropol kardeşim.
Size vurmaz. Size
Cansu.
Bana vurur
vurmaz.
Üçlü.
vurur vurur.
Buna vuracak.
Cansu vurur bize.
Buna vuracak.
Vurur vurur.
Cansu üçlü al.
Cansu bana vuruyor.
Onlara da vurur.
Vuruyor mu? Ciddi soruyorum.
Vuruyor.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum.
Dene lan. Canı sağ olsun
Vurur ama.
Ben de bilmiyorum bu arada.
lan.
Ben de bilmiyorum.
Dene lan.
Canı sağ olsun mu?
<laughs> Aa, güzel.
Lan Cansu süre bitti.
Helal be kızım.
Helal be Cansu be.
Abi ben kutuma gitmek istiyorum.
Ben mükemmel.
Hadi bakalım, eğer herif kutudan tutturursa bu arada oyun yine...
Ben kutuma gitmek istiyorum.
Bak bunda öyle bir şans var ki bu arada. Ya
Tutturur bu arada.
Hadi.
hayır ya.
Oyun oyun.
Let's go.
Abi yuh ya. Lan önümde lan.
Ya yok artık ya.
Püh.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Ben böyle bir gameplay görmedim bu arada yani.
Yok artık ya.
Bende böyle bir gameplay yok abi ya.
Pummel Party, Pummel Party tanrıları Watson'a kutsadı yani.
İnanılmaz ya.
Bu ne böyle Alper?
Teşekkürler.
Hı?
Bak.
Ne? Ha?
Heh?
Nedendi?
Hayda.
Kim?
Ne oldu?
Ne?
Adama bir de daha yakın yani. Şuna bakar, bir de adama da yakın bir sonraki.
Hayır hayır.
Ya yok artık.
Nasıl hayır Cansu ileriden sağa dönecek.
Öyle mi?
Watson'a bir şey yapmamız lazım.
Ben orada vuracaktım ama Watson'a.
Ama ben sana vur. Ben kendim... Bu ne be?
<laughs>
Niye? <laughs> Bu ne be?
<laughs> Arkadaşlar Watson 3'e gidiyor. Koray bir şey yap.
Ne yapayım Berfin? Hiçbir şeyim yok.
Benim de yok. Oh. Afiyet.
Onları bir alayım.
İyi iyi. Can.
Onları bir alayım da abi Watson'a hakikaten bir şey yapılması lazım. Böyle olmaz. Bence teleportu harca ya Koray. Aa şey al. Şeyi çek.
Koray hediye paketi. Koray hediye paketi.
Yok artık.
Aç.
Arda arda olmaz be. Arda arda olmaz be.
<laughs>
Ama tüküreyim.
Hayda.
Yine şansım
Ay.
Watson gidiyor. Watson geliyor. Herkes ona
Oğlum dönsene oradan aşağı dönsene.
<laughs>
Asikome.
Ya.
A. W, A, S, D, Space ve Q arkadaşlar.
Ya hayır ya.
W, A, S, D, Space Q. Ben hangisiyim?
Ben neredeyim?
Tamam, ben buradayım.
Ben neredeyim?
W, A, S, D, Space Q. Space Q. Şöyle şuranın olsa. Şuranın olsa. Şuranın olsa. Buranın olsa. Değil buranın. Buranın olsa.
Buraya gelse.
Buranın olsa. Bu.
Nereye geliyor lan?
Buranın olsa.
Ha, böyle olsa.
Benim bitti abi.
Size iyi oyunlar.
Abi bu çocuk ama çopçu bu çocuk ya. Ya ben eğlendim abi.
Ben çok yanlış yaptım.
Yanlış şey yaptım.
Ama ben algılayamadım ben. Benim beynim basmadı buna.
Benim de bitti.
Nasıl bitiriyorsunuz oğlum?
Bas. Bizim de bir tecrübemiz var Cansu.
Lan bu aşağıda mı olacakmış?
<laughs>
Allah kahretsin.
Sizin kadar olmasa da.
Kanka bende bir problem var.
<chuckles> Var.
Benim bitti, benim de bitti.
Bende de bir problem var.
Bende de var.
<laughs>
Oğlum ne yanlış şu an?
Oğlum çok kötü, çok kötü. Çok betersiniz şu anda siz ama böyle olmaz. Çok iyi gidiyorsun Cansu.
Berfin.
Bravo. Bravo. Bravo kızlar. En üst kısmı en zoruydu zaten.
Evet, üst kısmını anlamadım ben.
Watson yine roket aldı bu arada.
Of ya.
Yok abi yok. Ver adama ya, dünyanın en kolay Pummel Party oyununu verdik herhalde.
Alışmadınız mı artık?
Adam ağzımıza etti arkadaşlar. Kusura bakmayın ama yani.
Fazladan var. Ben kullanıyorum izninizle ya.
Adam bitti, oyun
Birikmesin.
Bekle.
bitti.
E aldı.
Birikme. Oradan gidemiyorum ya. Heh, bak.
Sana bir tavşan.
Oyun bitti.
E oğlum Allah oyun bitti.
Ama bu çok adaletsiz.
Bakın böyle olur işte. Teşekkür ederim.
E biz kapatak gidelim.
E ben koyuyorum alt F4'ü.
Speedrun attı ya.
Teşekkür ederim.
Hadi lan tavşan.
<laughs>
La oğlum salak tavşan öldürse ne olur bu saatte?
Hoş lan tavşan.
O da öldürmedi, yanında durdu.
Bu çok adaletsiz çok.
Arkadaşlar.
Nasıl oldu bu?
E bu ne abi? O hayatımda oynadığım en kısa Pummel Party'ydi bu.
Evet 27 dakika, bu zamana kadar oynadıklarımızın hepsi 1,5 saati vurdu be.
<chuckles>
Ağlayacağım şimdi ha.
Bu ne?
Abi biz bu var ya şu yanda izleyenler var ya biz oyuz ha.
<laughs> Yanında izleyenler mi?
Evet ya, evet.
<laughs> Most damage dealt Watson. Allah için Watson'a gelecek, biz de burada izleyelim bari. He? Most K gained Watson. He?
Sonra
Başka ne Watson?
sıradaki Most Mini Games
Hiç bu kadar ezilmemiştim.
Ya Allah'ım çok kötü.
Won Watson.
Ya abi. <chuckles> Hala
Ama Watson.
He.
şaşırıyor musunuz ya?
It appears we reached the end. He.
<chuckles>
Ultimate winner. He.
Acaba kim?
Benim oğlum, manyak mısın?
Harbi.
Watson.
A, benmişim. <chuckles>
Yani bu Pummel Party nasıl 5 kişiyle oynanmaz da tek kişiyle oynanır videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Rey Mysterio olmuş ya.
Çok sevgili YouTube, umarım keyif almaya çalıştığınız bir Pummel Party videosu olmuştur. Şimdiden sizden ricam beğenmeyi, abone olmayı, çana tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın. Watson'a da bu yani ne diyeyim, ikinci olmuşum en azından. Hadi bakayım ikinciyim. Öptük. Bye. Şerefsiz Watson.